Şu evde de istediğim bir şey hemen olsun ya. Bir kolonya istedik. Ver. Al Elif al.
Yok istemiyorum yenge, sağ ol.
İstemedi al.
Sen şimdi daha iyi misin abiciğim? Ha? Ne oldu öyle birden?
Tansiyonum düştü herhalde. Olan bitene üzüldüm ya. Ama şimdi daha iyiyim. Biraz dinleneyim geçer.
Tabii yavrum, biz çıkalım, sen dinlen.
Ben kalayım. Yalnız kalmasın. Az şey yaşanmadı bu evde. Herkes gibi kızın da psikolojisi alt üst oldu tabii.
Gerek yok yenge. Ben şimdi uyuyayım. Geçer. İyiyim ben babaanne. Merak etme sen.
İyisin tabii yavrum, daha da iyi olacaksın.
Olacak, olacak.
Hadi, hadi.
Sen bir şeye ihtiyacın olursa haber et, tamam mı?
Abi. Abi. Ben... Ben söylediklerini duydum. Hazar Bey senin inmediğini biliyorum. Her şey düzelecek. İnan bana sen.
Düzelecek yavrum, tabii düzelecek.
Tamam, hadi sen düşünme bunları. Yat. Ben uğrayacağım sonra yanına, tamam mı?
Aç şu telefonu, aç Azat. Beni bir sen anlarsın.
Ben bu ailenin böyle dağılmasına izin vermeyeceğim. Kimsenin zarar görmesine izin vermeyeceğim.
Nasıl yapacaksın o dediğini?
Yenge.
Korkma Elif. Ben senin neyi neden yaptığını çok iyi biliyorum. Sen bilerek kimseye zarar verecek biri değilsin. Korkma. Anlat bana. Böyle bir şey içinde tutarsan daha fena olursun. Ben zaten biliyorum da. Sen kendin söylersen daha rahat edeceksin. Hazar'ı sen itin değil mi? Bak, bu ikimizin sırrı olarak kalacak. Bazen insanlar sevdiklerini korumak için yapmaması gereken şeyleri yaparlar. Sen de ne yaptıysan ailen için yapmışsındır. Allah var. Arada dik başlık falan ediyorsun ama bu evdeki en temiz kalpli insan sensin. Kimse senden bilmez bunu.
Ben böyle olsun istemedim. Bir, bir anda karşıma çıktı. Elinde silah vardı. Ben çok korktum yenge.
Ağlama artık. Toparlayamazsan senden bilirler.
Yenge ben bu vicdan azabıyla yaşayamam. Ben gidip anlatacağım her şeyi Hazar Bey'e. Abime bir zarar vermelerine, İki ailenin birbirine bir zarar vermesine, abimle Reyyan'ın ayrılmasına izin vermeyeceğim.
Senin gidip anlatman neyi değiştirecek? Şadoğulları duracak mı sanıyorsun? Ha Miran ha sen. Ama eğer ellerinde itiraf olursa daha haklı saldıracaklar bize. Yanlışsam yanlış de.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.